Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda Kasım ve Aralık ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. 2 ayda okuma anlamında benim için çok da verimli geçmedi. Başka işlere ağırlık vermek istediğimden dolayı bile ve isteyerek okumalarımı azalttım. Gene de toplamda 5 kitap okumuşum. Şimdi bütün bu kitaplardan bahsedeceğim Kasım ayından başlayarak. Kasım ayının ilk kitabı benim için Orhan Pamuk'tan Masumiyet Müzesi oldu. Yıllar önce ben Kasım ayına Orhan Pamuk ayı gibi bir isim vermiştim. Bunun nedeni de annem bir alışverişimde bir konuya parmak bastı ve dedi ki hep yabancı yazarlardan kitap alıyorsun ve hep yabancı yazarların kitaplarını okuyorsun. Bunu fark ettiğimde ben de hani daha fazla Türk yazar okumak için Kasım ayını Orhan Pamuk ayı diye isimlendirdim. Ama buradaki amacım işte her yıl Kasım ayında bir tane Orhan Pamuk kitabı okumak değil, her yıl Kasım ayında ağırlıklı olarak Türk yazarların kitaplarını okumaktı. Bunu hatırlatmaktı kendime. Yıllar içerisinde bu kurala çok da uyduğumu söyleyemem ama 2024 yılında şöyle bir geri dönüş yapmak istedim. Ve bu geri dönüş niyetine elimde uzun yıllardır bekleyen Orhan Pamuk'un Masumiyet Müzesi'ni okudum. Yazarın en çok merak ettiğim kitabı buydu ama ilk Kar kitabını okumuştum ve birbirlerinden inanılmaz apayrı iki kitap. Doğruyu söylemek gerekirse bütün okuduğum kitaplar arasında, yani şu yaşıma kadar okuduğum bütün kitaplar arasında en mahrem kitabım bu oldu. Altını çizdiğim o kadar çok yer var ki ve altını çizdiğim her bir cümle benim düşüncelerimi ve deneyimlerimi o kadar çok yansıtıyor ki gerçekten biraz böyle zorlandım da kitabı okurken. Çünkü çok kişiseldi benim için. Konusundan bahsetmek gerekirse burada Füsun ve Kemal'in yıllara dayanan ilişkisini okuyoruz. Ben bunu ilişki olarak da adlandıramam ama başka ne olarak adlandırabileceğimi de bilemedim. Şöyle başlıyor aslında, işte 30'lu yaşlarının başlarında olan Kemal diye bir karakterimiz var. Nişanlısı Sibel ile işte caddede yürürken bir tane dükkanın vitrininde Sibel bir çantayı beğeniyor ve öylesine bahsediyor. Ama Kemal'in aklında bu kalıyor ve nişanlısına sürpriz yapmak için bir sonraki gün o dükkana gidip çantayı almak istiyor ve burada aslında uzak akrabası olan ve daha 18 yaşında olan Füsun'la tanışıyor. Ve bir aylık bir süreç kadar yasak aşk yaşıyorlar. Ta ki Sibel'le Kemal'in nişanına kadar. Buradan sonra hikaye çok daha farklı bir yöne doğru evriliyor.
Ben her ne kadar sevsem de ortalarında sıkıldım. Hatta öyle bir şey oldu ki işte kitabı okurken hafta sonu girdi. Pazartesi günü bir aklıma geldi. Ben bu kitabı okuyordum aslında ve bitmemişti. Neden hafta sonu okumadım gibi bir şey olmuştu. Yani kitap aklımdan çıkmış resmen. Bunun nedeni de o orta kısımlardı. Çok bunalmıştım. Kemal'in Füsun'a olan takıntısı ve Füsun'un ailesi tarafından bunun göz ardı edilmesi ve hatta beslenmeye devam edilmesi benim çok canımı sıkmıştı. Ama yazarın aynı bu isimle İstanbul'da kurduğu Masumiyet Müzesi'ndeki her bir eşyanın hikayesini de tam o orta kısımlarda benim sıkıldığım kısımlardan çok iyi anlayabilirsiniz. Yani her bir eşyanın hikayesi o kısımlarda anlatılıyor. Kemal'in o 8 yıllık süreç boyunca Füsun evine gidip Füsun'la ilişkilendirdiği, Füsun'un dokunduğu her bir eşyayı aslında ceplemesinden oluşuyor hikaye ve müze. Benim beğendiğim bir kitaptı. Son sözünde yazar aslında okuyuculardan biraz tepkisini de yazaraktan bir yorumda bulunmuş. Yani evet, İlk başlarda herkes Kemal'e kızıyor. Bazı yerlerde herkes Füsun'a kızıyor ama işin sonucunda bunlar çok gri karakterler. Ben de kitap boyunca işte Kemal'e lanetler <laughs> okudum. Ya bu nasıl bir karakter? İnanılmaz bunaldım. Füsun'a dedim sen niye buna izin veriyorsun filan ama işin sonunda gerçekten çok griydi ve farklı farklı motivasyonlar işin içine girmişti. Ben okumanızı öneririm. Kalınca bir eser. Evet, ortalarında sıkıldım, doğru. Ama akıp gidiyor. Hele ki de Masumiyet Müzesi'ni de ziyaret etmek istiyorsanız oradaki her bir eşyayı anlamak adına o orta kısımlara dikkat kesilmek önemli. Eğer bu kitabı satın aldıysanız şu kitabın arkasında bulabilecek miyim şimdi? Evet, buldum. <laughs> Şöyle bir tane bilet var. Eğer kitabı aldıysanız bir kereye özel müzeye ücretsiz girebilirsiniz. Sırf müze için İstanbul'a gitmek gibi bir planım var. Hem müzeyi gezeyim, kitabı da çok fazla unutmadan hem de şöyle bir İstanbul'u yeniden dolaşayım diye düşünüyorum. Çünkü biliyorum ki Orhan Pamuk'un İstanbul'a özel bir aşkı da var. Hatta işte başka bir kitabında, şimdi hemen ondan da bahsedeyim. Kendisi İstanbul yazarı olarak da adlandırılıyormuş ki ben bunu sonradan öğrendim. Şimdi birazcık ay atlayacağım. Aralık ayına geldim. Bunun nedeni de Masumiyet Müzesi ile bağlantılı bir başka kitap daha okuduğumdan dolayı. O da gene Orhan Pamuk'un Hatıraların Masumiyeti. Bunu okumak istememdeki neden, şimdi Kar kitabını okuduktan 3 veya 4 ay sonra Kar Üzerine Yazılar diye bir kitap çıkmıştı.
Ve ben onu okumayı çok istiyordum. İşte sepetime ekledim çıkardım, ekledim çıkardım. Sonunda o kitabı almadım. Kar kitabını da okudum. O kar üzerine yazılar kitabı okunmadan kaldı ve inanılmaz rahatsız ediyor okunmamış olması. Masumiyet Müzesi'nde de böyle bir şey olmasını istemediğimden dolayı hemen bu kitabı aldım. Aslında kitap ile ilgili düşüncem çok daha farklıydı. Çünkü tanıtım yazısında da, böyle arka kapak yazısında da insanın başka bir şey düşünmesine neden olan cümleler var. Benim aslında düşündüğüm ve beklediğim bu kitaptan şuydu. Burada bir tane karakterimiz var. Aslında üstü kapalı bir şekilde bahsedilen Ayla karakteri. Kimdi bu? İşte Füsunların apartmanın en alt katında oturan bir kiracıydı. Biz bazen işte Füsun'la dışarıya çıktılar falan diyerekten böyle arada cümleler duyuyorduk ama karaktere dair de bir bilgimiz yoktu. Füsun'la Ayla'nın ilişkisi hakkında da bir bilgimiz yoktu. Ya da Ayla da bu kitapta bir katkı sunmamıştı. Yani Ayla'ya gidilip işte Füsun sana neler anlattı, neler konuştunuz diye bölümler de yoktu. Burada aslında beklediğim Ayla'nın Füsun'la olan konuşmalarından bir hikaye bekledim ve işte Kemal ile Füsun'un ilişkisini bir de Ayla'nın gözünden ama Füsun'un anlattıklarının üzerine Ayla'nın gözünden okuyacağız diye düşünmüştüm. Çok da istiyordum bunu. Nedeni şu. Evet, biz burada tabii ki de Füsun'u görüyoruz. Düşüncelerini, karakterini, motivasyonlarını anlamaya çalışıyoruz ama hep Kemal'in gözünden, Kemal'in sözleriyle ve Kemal'in yorumuyla biz bunları anlamaya çalışıyoruz. Ben bir de böyle Füsun'un ağzından bu ilişkiye, Kemal'e dair ne hissettiğine dair bir şeyler okumak isterdim ve ben bunu bu kitapta bulabileceğimi düşünmüştüm ama öyle değil. Peki burada yapılan ne? Yazar, şu an adını unuttum. Grant de sanırım soyadı. Grant Gee ile bir tane belgesel yapmış Masumiyet Müzesi üzerine. Ve burada işte konuşmacılar var. Orhan Pamuk da konuşmacılardan birisi. Ama yönetmen bir de hem İstanbul'la bağlantılı hem de Masumiyet Müzesi ile bağlantılı bir köprü karakter oluşturmak istemiş. İşte düşünmüşler, düşünmüşler. Sonunda da Ayla karakterini hayata geçirmişler. Şöyle planlamışlar. İşte Ayla evlenmiş ki Masumiyet Müzesi'nde de nişanlı falan diye geçiyordu. Evlenmiş, evlendikten sonra Almanya'ya göç etmiş ve yıllar sonra İstanbul'a dönüyor. Hem İstanbul'un değişimine dair yorumlarda bulunuyor. Hani eski İstanbul şöyleydi, şu an yenisi böyle diyerekten. Hem de işte Masumiyet Müzesi, Füsun hakkında yorumlarda bulunuyor. Ama bu yorumlar zaten Masumiyet Müzesi'nde okuduğumuz yorumlar. Yeni bir bakış açısı getirmiyor bize. Keşke getirseydi dedim. Aslında biz o belgeselin Dokümanı, yani skriptini okuyoruz. Yeni bir şey de yok orada. Bu yüzden biraz hayal kırıklığına uğradım. Geri kalan kısmındaysa Orhan Pamuk'un müzeyi kurarkenki yaşadıklarına dair yerler var. En son kısımda da bu yönetmenle bir söyleşisi bulunuyor. Eğer siz de benim gibi düşündüyseniz, yani Ayla'nın ağzından bir de bu hikayeyi dinleyeceğiz ve bu hikaye daha Füsun'un bakış açısına yakın olacak gibi bir düşünceye sahipseniz böyle bir kitap değil. Kitap şimdi uygun da değil. Yani en uygunu Amazon'daydı diye hatırlıyorum. 200 lira. Kitap Yurdu gibi diğer sitelerde 300 liraydı. Bunu göz önünde bulundurarak alın diyorum. Eğer hani benim söylediklerim, yani kitabın içeriği çok da dikkatinizi çekmediyse almayabilirsiniz. Ya ben meraktan aldım. Hani bu da aklımda kalmasın diye aldım. Tabii okuduğuma da memnunum. Ama hayal ettiğim kitap içeriğine de sahip değil. Keşke Ayla'nın ağzından bu ilişkiyi bir daha okusaydık ve daha böyle Füsun perspektifinde yakın bir okuma olsaydı demiştim. Bunlar okuduğum iki kitap. Kasım ayına geri dönüyorum. Kasım ayında okuduğum ikinci kitap da Tayfun Pirselimoğlu'ndan Kerr kitabıydı. Aslında bu kitap da uzun zamandır elimdeydi. Böyle İthaki %50 indirim yapmıştı. Ben de genellikle böyle %50 indirimlerde işte tanımadığım, duymadığım ama arka kapak yazısını, ismini, kapağını beğendiğim yazarları ekliyorum. Yazar keşfi olsun diye. O kitaplardan birisiydi bu. Yazar hakkında da bir düşüncem yoktu. Sonra bir videoda, Melikşah Bey'in bir videosunda sanırım kitap alışverişiydi. O da Kerr kitabını almıştı ve bu kitabın filminin olduğundan da bahsetmişti. Hem de bu sefer yazarımız yönetmen koltuğunda bulunuyordu. Yani çok etkilendim doğruyu söylemek gerekirse. Genellikle yabancı kitapların işte film veya dizi versiyonlarını görüyoruz ama Türk kitaplarının, Türkçe yazılan kitapların böyle filme veya diziye çekilmesi çok nadir gerçekleşiyor. O yüzden de merak etmiştim ve bu kitabı öne çekip Kasım ayında okumaya karar verdim. Çok garip bir kitaptı. Yani tekinsiz hissettirdi, rahatsız hissettirdi. Bu kitabı nasıl anlatacağımı bile bilmiyorum. Biraz böyle başlangıcından bahsedeyim. Burada bir ana karakterimiz var, Cezmi Kara. Yıllar sonra doğduğu, büyüdüğü kasabaya babasının ölümü üzerine geri dönüyor ve tam kasabadan ayrılırken tren garında bir cinayete tanık oluyor ve koşa koşa gidip polise şikayet ediyor. Aslında bundan sonra işte kasabanın esrarengiz havasına dair biz bir şeyler okuyoruz ama arkasında ne olduğunu okuyamıyoruz. Yani neyin ne olduğunu tam olarak bir türlü öğrenemiyoruz. Olaylar veya o şüphelerimiz hep havada kalıyor. Bunun nedeni de Cezmi Kara'nın karakteri nedeniyle. Yani hiçbir şeyi umursamıyor, hiçbir şeyi sormuyor. Sadece dinliyor.
Hiçbir etliye sütlüye karışmadan yoluna devam etmeye çalışıyor ama bir süre sonra bu vurdum duymazlığı da ona bir bedel ödettiriyor. Doğruyu söylemek gerekirse ben filmini de çok merak ediyorum. Hatta bu kitap üzerine ekstra bir inceleme de yapmak istiyorum. Gerçekten çok tekinsiz bir hikayeydi. Tabii burada Cezmi Kara karakterine de çok sinirlenmiştim. Hani niye sormuyorsun? Bunu da sorar insan filan diye. Aslında karakter nedeniyle birçok şey havada kalıyor ama bir bölüm var ki, böyle bir küçük 10 sayfalık bir bölümü var ki orada aslında bazı şeyleri yavaş yavaş anlamaya, oturtturmaya başlıyoruz. Gene de ben çok sevdim. Okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Yazarın başka kitaplarına bakarken gene arka kapak yazısında Cezmi Kara'nın ismini gördüm. Bir kitap daha vardı ama satışı yok. Nadir kitapla da uğraşmak istemediğimden dolayı şu anlık almıyorum. Ama acaba diyorum hani Cezmi Kara'nın bu kasabaya gelmeden önceki o İstanbul'da matbaacı olarak çalıştığı dönemdeki hayatını mı anlatıyor? Çünkü İstanbul'daki hayatı da çok garip. Yani sadece kasaba değil, Cezmi Kara'nın etrafında olan bütün insanlar bir garip. Ve böyle tam olarak bilmediğiniz, içeriğini bilmediğiniz bir yeraltı dünyasına da bağlanıyor. Okumanızı öneririm. Dediğim gibi filmini izledikten sonra hem böyle bir kitap film karşılaştırması hem de kitabın içeriğini daha böyle derinlemesine incelemek istiyorum. Kasım ayının son kitabı da H.P. Lovecraft'tan Innsmouth'un Üzerindeki Gölge. <laughs> Bunu aslında okumayı planlamıyordum. İzmir'de böyle bir günlüğüne, hatta bir günlüğüne bile değil, belki de yarım günlüğüne bir yağmur yağdı ve ben hemen moda girdim. Genellikle böyle kapalı, yağmurlu havalarda işte gotik, korku kitapları okumayı seviyorum. İzmir'de de öyle havaları yakalamak çok da mümkün olmuyor. Zaten kar hiç yağmıyor. Böyle yarım gün falan hava kapalı olunca hemen elime bu kitabı aldım. Aslında uzun zamandır da radarımdaydı. Yani kendi kitaplığımda bekleyip duruyordu. Çok da ince bir kitap aslında ama uzun zaman beklettim. Lovecraft'la tanıştığım ilk kitap. Şimdi Lovecraft'la tanışmadan önce herhalde etraftan duyduğum birazcık yorumlar dolayısıyla pozitif anlamda ön yargı beslemiştim. Ve çok fazla şey bekliyordum. Bu kitap beklediğimi karşılamadı. Gene de bazı bölümlerini çok sevdim. Kitabın böyle hafiften konusundan bahsetmek gerekirse burada bir karakterimiz vardı. Çok da genç bir karakterimiz. Kendi aile soyuyla ilgili araştırmalar yapıyor. Bunun üzerine de işte herhalde yanlış hatırlamıyorsam böyle Amerika'nın daha batı kıyılarında bir yolculuğa çıkmıştı.
Bu yolculukta duraklarından bir tanesinde bir duyum alıyor esrarengiz bir kasabayla ilgili ve oraya gitmek istiyor, orayı araştırmak istiyor. Aslında o kasabaya gitmesiyle her şeye başlıyor. Kasabanın normal bir kasaba olmadığı, gizlediği çok fazla şey bulunduğunu fark ediyor. Ama bununla birlikte o kasabayla kendi aile soy ağacının arasında da bir bağlantı olduğunu keşfediyor. Evet, gotik yanı kesinlikle var. Korktuğum yer olmadı ama beğendiğim bir aksiyon bölümü vardı. Gerçekten bir film gibi takip ettim ve takip ederken de çok eğlendim. O kısım çok sürükledi. Ama gene de bayıldığım gotik kitaplardan birisi olmadı. Gene de Lovecraft okumaya devam edeceğim. Yazara şans vermeye devam edeceğim. Şimdi o zaman geldim Aralık ayına. Dediğim gibi Hatıraların Masumiyeti ilk kitabım olmuştu. İkinci kitabım da bir kitap değil, çizgi roman. Dostoyevski'den Suç ve Ceza'nın çizgi roman versiyonunu okudum. Metnin orijinalini okumaya dair bir hevesim ve isteğim yoktu. Bu yüzden çizgi romanını almaya karar verdim. Çünkü çok fazla konuşulan bir kitap olduğu için en azından bir içgörüye sahip olmak istedim. Ve çok ünlü bir karaktere de sahip. Raskolnikov'a. Şimdi tabii ki de aslında Dostoyevski'nin orijinal metninde anlatmaya çalıştığı o suç ve cezaya dair felsefeyi burada bu çizgi romanda çok iyi yakalayamıyorsunuz ve benimseyemiyorsunuz. Bu doğru ama ben gene de o kadar hacimli, kapsamlı bir metnin bu kadar iyi bir şekilde çizgi romana çevrilmesinde hayran kaldım, doğruyu söylemek gerekirse. Tabii ki de burada da hikayede şey diyorsunuz, ya bu iki karakter ne ara bu kadar samimi hale geldi? İki gün önce tanıdığın insana da itirafta bulunmazsın deseniz de hikayenin akışında bir kopukluk ben hissetmedim. Yani buraya biz ne zaman geldik, ne alaka, hani öncesinde böyle bir şey olacağına dair bir izlenim elde etmedik, buradan buraya bağlanmaz, hani çok kopuk demedim. Bence bu anlamda çok iyi uyarlanmış. Bunun haricinde ben çizimlerini de çok beğendim. Kaliteli çizimi var. Hatta yani normalde bir saatte falan bitirirsiniz ama ben çizimlerine biraz dikkat kesildiğimden dolayı bir yarım saat daha zaman harcadım kitapta. Tabii karakterlerin fenotipi, görünümü uygun mu bilmiyorum. Çünkü orijinal metnini okumadım ama orijinal metnini okuyanlar daha sağlıklı bir karşılaştırma yaparlar. Hem davranışlar hem de görünümler açısından.
Gene de ben okumanızı tabii ki de öneririm. Nihayetinde farklı bir versiyon. Orijinal metni okuduysanız da okuyabilirsiniz. Böyle şeyler eğlenceli oluyor. Yani hali hazırda okuyup beğendiğiniz bir kitabın farklı versiyonlarını okumak ve yeniden hatırlamak hoş oluyor. Tabii ben orijinal metnini çok merak etmediğimden dolayı bu kitabı okumuştum. Okuduğuma da memnun oldum. Evet, yani çok fazla kitap okumadım. <laughs> Normalde alışkın olduğunuz belki de 10-15 dakikalık kitap videolarımdan birisi değil bu. Toplamda 5 kitap okudum. Şöyle de göstereyim. Bu 2 ay böyle oldu. Umarım bir sonraki aylarda tabii daha fazla kitaplar okurum. O zaman görüşürüz. <laughs>